Sabah sekiz elli sularında iş yerime geldiğimde şu yanı görmedim, kapılar açılmış durumdaydı. Ama cam kırığı doluydu burası. Ee, içeriye girdiğimde de içerideki yağların olduğu yerde molotof kokteyli gibi, yani ağzında bez ile kırılmış bir şişe gördüm. Şişeyi gördükten sonra olayı fark ettim ben. İşte güvenlik kameralarını açmadan önce e, güvenlik güçlerine haber verdim. Tabii onlar gelene kadar da güvenlik kamerasını açtım. Güvenlik kamerasını açtığımda da sabah beş yirmi dokuz sularında benim güvenlik kamerasının saatine göre e, saldırı yapıldığını gördüm. Saldırıda iki tane kimliği belirsiz şahıs iş yerime geliyorlar.
Ama şöyle bir olay var ki kırık camın olduğu yeri sanki çok iyi biliyorlar. Direkt kırık camın olduğu yerden müdahale etmeye çalışıyorlar. Ee, çok şükür zayiatımız yok. Maddi hasarımız yok ama e, maneviyattan çok yıkık bir durumdayım. Ya işte burada bez parçalarıyla cam kırıkları falan e, bayağı bellilerdi. Güvenlik güçlerinden Allah razı olsun geldiler.